Cara çökeleği dediğimiz e, eskitme, toprak altında kullandığımız çökelektir.
Hı hı.
Bu aylardır bekliyor toprak altında. Sonradan çıkartırız biz bunu. Güzelce bir kesip kahvaltıya zeytinyağı ile beraber servis yaparız.
Bir de penisilin deposu galiba böyle.
Oh, mükemmeldir.
Değil mi? Sağlıklı.
<laughs> Orijinal. Yani <laughs> tabii ki de efendim.
Öyle ağzım bulandı ya. Başlayalım mı? Ha, içinde neler var onu anlatalım bir de. Çökeleğin içine neler giriyor?
Ee, efendim baharat çeşitlerimiz, yani yöresel baharatlarımız kimyon, pul biber, e, karabiberle beraberle yoğurduğumuz zaman da sigaret ve özellikle içindeki e, orijinal köy çökeleğiyle beraber, şununla beraber tabii ki de bununla beraber aynen isteği gibi bazıları içerisine e, susam da kullanabilir ama o isteğe göre.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Şunla değil mi? Şunla yapılıyor zaten. Baharatlar giriyor, karıştırılıyor. Hı hı. Çörek otu. Bence çörek otu daha güzel yakışıyor.
Yani çörek otu diyelim. <laughs> Tamam.
Evet, başlayalım yapmaya istersen.
Ee, bunu aylarca toprak altında beklettikten sonra çıkartıyoruz bunu.
Hı hı.
Böyle ilk etapta dediğin zaman bu rengi vermez. Çok açık bir renk tonunda olur yani.
Mutlaka, mutlaka muhteşem gözüküyor zaten.
Zaten kokusundan da belli zaten nasıl olduğu.
Değil mi, değil mi? Evet. Oh, öyle dağ kokusu geliyor bundan, dağ kokusu.
El, elbette efendim.
Evet.
Şimdi önce çok efendim size en sona dökelim onu.
Önce hangisini? Çökeleği mi dökeceğiz? Ha, en sona, tamam.
En bizim de e, do, domates alayım efendim.
Hangisini vereyim? Ben size çıraklık yapayım. Buyurun domatesimizden.
Teşekkürler efendim.
Sonra ustam hangisini vereyim?
Efendim bir, birer ben de biber alacağım.
Biberimizi verelim.
Hı hı.
Buyurun ustacığım.
Teşekkürler efendim. Bu e, bu tatlı biber ama isteyen acı olarak da kullanabiliyor.
Acı mı ustam?
Ba Tabii mükemmel olur içerisinde efendim, mükemmel.
Samandağ biberini kullanabilir miyiz onda? Sonra acı acı böyle.
Salata tabii salata az kıvamda kullanacağım. Yerli salatalıktır ve yerli domateslerden yapılmıştır bu.
Hı hı. Şimdi zeytinyağını dökeceğiz yine.
Ee, zeytinyağını sürkten sonra kullanacağım efendim.
Yok, sonra. Peki.
Sürkün tamamını kullanacağım. Çünkü asıl lezzeti veren sürkümüzdür bizim burada.
Değil mi? Çökelek.
Evet, en sona şöyle kıvamından sonra zeytinyağını gezdirerek, şu şekilde gezdirerek her tarafına işleyecek.
Süper. Çok güzel.
İşledikten sonra usulca şu şekilde.
Karışacağız.
Tabii tabii.
Siz start verdiğiniz anda <laughs> başlayabilir miyim?
Tabii efendim, buyursunlar.
Hemen başlıyorum ben buradan çalışmaya.
Afiyet olsun.
İçindeki her şeyin tadı bir anda geldi böyle. Çökeleğin, baharatların, zahter de var galiba içinde.
Elbette. Orijinal dahzat.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.